Onur'un pamuk şekerini götürmem lazım. Hadi bakalım arkadaşlar. Götürelim. Onur. Onur pamuk şekeri. Al bakalım. Aa. Onur Negro mu cici bebe mi? Cici bebe, bebe. Onur jelibon mu cici bebe mi? Cici bebe, bebe. Bisküvi mi cici bebe mi? Cici bebe, bebe. Peki Doritos mu cici bebe mi? Onur cips mi? Ozma çikolata, çikolata mı? Ozma. Çikolata mı? Ozma çikolata mı? Ozma. Bebeto mu? Ozmo mu? Ozma. Negro mu Onur? Ozma çikolata mı? Ozma. Ama ben de patladım. Hayır balonu patlatma. O balon abinin de. Hayır dur Onur. O abinin balonuydu. Bak yine ağlayacak. Yapma Onur. Onur dedim. Abi kızarsa karışmam. Onur ne yaptın ya? Onur abi kızacak ben sana söyleyeyim ha. Onur pamuk şekerini suyun içine at. At bakalım. Onur ne var orada bir baksana. Bak pamuk şekerinden araba şimşek çıktı Onur.